Şimdi şuradaki alanımız ne olur? A çarpı B olacak. Buradaki alanımız A çarpı B olacak. Bunlar da aynı şekilde A çarpı B olacak. Bunlar da aynı şekilde A çarpı B olacak. Kırmızının bir kenarı ne olur? Bakın burası B ise tamamı neydi? A'ydı. Buraya A eksi B kalmış olacak. Aynı mantıkla burası B ise buraya da A eksi B kalacak. Kırmızının alanı A eksi B'nin karesi olmuş olacak. Açılımını yaparsak A kare artı B kare eksi 2 tane AB olmuş olacak. Bana 2 tane AB lazım ki bunlar yok olsun. Sadece şuradaki elemanımız kalsın. Yani ne olur? Kırmızı var. Bakın kırmızı. Sonrasında mavi alabiliriz ve sonrasında yeşil alabiliriz. Ve mavi ve yeşilin toplamı zaten eksi 2 bay eksi 2 AB'yi götüreceğinden dolayı sadece A kare artı B kare kalacak. Yani cevabımız A şıkkı. Şimdi yukarıda verilen M'yi bulalım. Şimdi ben buraya 3 yazarsam ne olur burası? 0 olmuş olur. Yani P3 eşittir. Buradan ne gelecek? 0 gelecek. Yukarıda x gördüğüm yere 3 yazarsam 0 eşitleyeceğim. 27 eksi 36 artı 3m eksi 3 eşittir 0. Buradan m'yi bulacağız. Yani burası eksi 9 eksi 12 yani 3m eşittir 12 ise m'miz buradan 4 gelmiş olacak. M yerine buradan ne yazacağız? 4 yazacağız. Ne istiyorsun bizden? Qx polinomunun katsayıları toplamı. Yani Qx'teki x yerine 1 yazacağım. Demek ki bizden Q1'in ne olması gerektiğini istiyor. Peki ben buradaki x gördüğüm yere tamamıyla ne yazmış olacağım? 1 yazmış olacağım. Bakın 1 yazdım. Eşittir eksi 2 çarpı Q1. Peki P1'imiz nedir? Yukarıda Px polinomunda x gördüğümüz yere 1 yazalım. Şimdi 1'in küpü eksi 4 artı 4 eksi 3'ten bakın P1'imiz buradan ne gelir? Burası 1 olacak. Burası eksi 3 olacak. Topladığımızda eksi 2 olacak. Yani burası eksi 2 olacak. Şimdi her iki tarafı eksi 2'ye böldüğümüzde demek ki Q1'imiz ne olacak? 1 olmuş olacak. Doğru cevap C şıkkı. Şimdi şuradaki oluşan turuncunun Px olduğunu bize söylemiş. Buradaki turuncunun olduğu yerin alanını bulmuş olacağız. Yani tüm durumdan, yani tüm alandan buradaki çıkarılan karenin alanını çıkarmak zorundayım ki burayı bulayım. Şimdi kare olduğu için buradaki yeşil kısım, bakın burası x, burası x, burası x olmuş olacak. Tüm alan nedir? Bakın şuradaki kısa kenarımız 2x eksi 1'dir. Uzun kenarımız ise şuradaki 2x artı 2'dir. Çarpalım. 2x artı 2 çarpı 2x eksi 1. Bunları çarptığımızda ne olacak? 4 tane x kare eksi 2x artı 4x eksi 2. Düzenlersek 4 tane x kare artı 2x eksi 2. Burada tüm alanı bulmuş olduk. Buradaki yeşil olan kısmın alanı, yani çıkarılan kısmın alanı x kare olduğundan eksi x kare bize neyi verecek? Px'i verecek. Tekrar düzenlersek Px'imiz ne olur? Bakın 3 tane x kare artı 2x eksi 2, doğru olan cevabımız B şıkkı. Şimdi bize köşegen uzunluğunun nasıl bulunduğunu vermiş. Şuradaki alanı istiyor aslında. 3 tane ayrıtım uzunlukları toplamını 19 vermiş. O zaman A artı B artı C ifadesi 19 eşittir. Şimdi köşegen uzunluğunu 13 vermiş. O zaman kök içerisinde A kare artı B kare artı C kare neye eşit? 13 eşit. Buradan kökten kurtulma adına her iki tarafın neyini alıyorum? Bakın karesini alıyorum. Buradan ne olur? A kare artı B kare artı C kare ifadesi 169 eşit. Şuradaki ifadeyi yakalayabilmem için her iki tarafın bakın burada karesini alıyorum. Şimdi alalım. A kare artı B kare artı C kare artı diyorum 2 çarpı A çarpı B. Bakın bununla bunu çarpıyorum. Sonra A çarpı C. Sonra B çarpı C. 19'un karesi 361 olacak. Şuradaki ifade zaten 169 olarak vermiş. Bunu karşı tarafa aldığımızda bakın 361'den 169 çıkardığımızda cevabımız 192 olmuş olacak. Şimdi şuradaki z'yi içler dışlar çarpımıyla şu z'nin eşleniği eksi i ile çarpalım. Yani 4 artı 2i eşittir z çarpı z'nin eşleniği eksi i çarpı z. Şimdi z çarpı z'nin eşleniği nedir? A kare artı b karedir. Eksi i çarpı a artı ib. Şimdi a kare artı b kareyi yazıyorum. Eksi i'yi dağıtırsam eksi a çarpı i. Buradan da artı b olmuş olacak. Şimdi reel kısım nedir? Reel kısım a kare artı b kare artı b kime eşit? 4'e. İmajiner kısım bakın eksi a eşittir 2 ise a'mız buradan eksi 2 olmuş olacak. Şimdi a yerine eksi 2 yazarsak ne olur? Bakın 4 artı b kare artı b eşittir 4 ise 4'ü karşı tarafa attığımızda b kare artı b eşittir 0 olacak. B parantezini aldığımızda b artı 1 olur. Yani b'miz buradan 0, b'miz buradan eksi 1 olacak. Şimdi z'nin en çok olması için yani a artı ib yazıyorum. Şimdi a'mız mutlaka zaten eksi 2 bulmuştuk.
Şimdi buradaki ifade eksi 1 olursa eksi 3 olur. En fazla olmaz. O zaman ben B'den 0 almak zorundayım. Eksi 2 artı 0 da cevabımızı B şıkkı vermiş olacak. Denkleminin diskriminantı aynı zamanda bu denklemin bir kökü ise deltasını bulalım. Yani deltası bir kök demiş. B kare eksi 4AC'dir. B'miz eksi 4 olduğundan karesi 16. Eksi 4 çarpı A'mız 1, C'miz de K'dır. Yani bir kökümüz 16 eksi 4K'dır. Yerine yazarsak denklemde 16 eksi 4K'nın karesi olmuş olacak. Eksi 4 çarpı, bakın burası 16 eksi 4K artı K olmuş olacak. Birincinin karesi nedir? 256 eksi birinci ile ikincinin çarpımındaki katı 128K artı ikincinin karesinden 16K'nın karesi olacak. Eksi 4'ü dağıtırsak ne olur? Eksi 64 burası olacak. Eksi 4 ile eksi 4K'yı çarptığımızda 16K olacak. Artı bir de K'mız var. Şimdi zaten kökler toplamını istediği için bize ne lazım? Bir K'nın karesinin katsayısı lazım. Yani 16K'nın karesi. Bir de K'nın katsayıları lazım. Şimdi 17 burası. O zaman ne yapacağım? 128'den 17 çıkardığımızda bakın eksi 111K olmuş olacak. Peki kökler toplamı eksi b bölü a'dan nedir? 111, yani b'miz eksi 111. Eksi b olduğu için artı 111 oldu. Bölü a'da 16. Doğru cevap D şıkkı olacak. Şimdi buradaki köklerimiz x1 ve x2'ymiş. Kökler toplamı x1 artı x2. Buradaki kökler toplamı formülü eksi b bölü a'dan eksi 2x1 eksi 3x2 olacak. Şimdi bunu sol tarafa, bunu sağ tarafa aldığımızda 3 tane x1 eşittir eksi 4x2 olacak. X1'i yalnız bıraktığımızda eksi 4x2 bölü 3 olmuş olacak. Zaten bize x2'yi soruyor. Devam edelim. Kökler çarpımı x1 çarpı x2 c bölü a'dan x1 eksi 1 olmuş olacak. Buradaki x1 gördüğümüz yerlere şu ifadeyi yazarsak, bakın 4 çarpı x2'nin karesi bölü 3 eşittir x1'imiz eksi 4 çarpı x2 bölü 3 eksi 1. Bunları komple sol tarafa alalım. Eksi 4 bölü 3 çarpı x2'nin karesi artı 4x2 bölü 3 artı 1. Şimdi kökler çarpımını sorduğu için c bölü a. C'yi üstte yazıyoruz. A'yı alt tarafa yazdığımızda eksi 4 bölü 3. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdiğimizde eksi 3 bölü 4 cevabını bulmuş olacağız.
İçler dışlar çarpımı yaparsak 1 artı mi'yi direkt yazdım. M ile eksi i'yi çarptığımda bakın ne olacak? Eksi mi olacak. Şimdi eksi i ile eksi i'yi çarptığımda eksi 1 olmuş olacak. Şimdi burada bunu sol tarafa aldığımızda ne olur? 2 tane mi olur. Buradaki eksi 1 olarak karşı tarafa gönderdim 1'i ne olacak? Eksi 2 olacak. Bakın burada m çarpı i'miz ne olur? Eksi 1 olur. Buradan bize ne istiyor? M'yi istiyor. M'yi yalnız bırakırsak yani eksi 1 bölü i olmuş olacak. Şimdi i ile çarptığımda burayı eksi 1 çarpı i demek eksi i demektir. İ kare eksi 1'dir. Buradan ne olur? Cevabımız i olur. Doğru cevap B şıkkı. Şimdi şuradaki ifadeleri elde etmek için mutlaka bunun karesini almak zorundayım. Bunun da karesini alacağım. Birincinin karesi a kare artı ikincinin karesi b kare, üçüncünün karesi c kare olacak. Şimdi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dediğimde eksi 2 tane a çarpı b olmuş olacak. Birinci ile bakın aynı şekilde üçüncünün çarpımı artı 2 tane a çarpı c olmuş olacak. İkinci ile üçüncünün çarpımı eksi 2 tane b çarpı c olacak. Şimdi eşittir nedir? 9'un karesi olan 81'dir. Şimdi şuradaki ifademizi bakın şurada 65 vermiş. Yerine yazacağız. 65'i yazdık. 65'i bakın direkt sağ tarafa gönderdim. 81'den 65 çıkardığımızda ne olacak? Bakın burası 16 olmuş olacak. Şimdi şuradaki ifadeye bakarsak eğer eksi 2 parantezini aldığımızda bakın eksi 2 parantezini aldığımızda ne olur? AB eksi AC artı BC ifadesi karşımıza çıkmış olacak. Peki buradaki ifade buradaki ifadenin aynısı olduğundan eksi 2'ye böldüğümüzde bakın cevabımız 16 bölü 2'den eksi 8 olan C şıkkı olmuş olacak. Şimdi buradaki uzunluğumuz A ise buradaki uzunluğumuz B olsun. Buraya da C diyelim. Şimdi aslına bakarsanız A ile B'nin toplamı bu ifadeyi vermiş olacak. Yani A artı B aslında kime eşit? Eksi x kare artı 4x artı 77 eşittir. Peki yataydan bakarsak buraya da D diyelim. Bakın C ile D'nin toplamı da buna eşit olmuş olacak. Yani C artı D ifadesi de x kare eksi 4x artı 123 olacak. Çevreyi istiyor bizden. Yani direkt A'yı isteyecek, C'yi isteyecek, B'yi isteyecek ve D'yi isteyecek. Aynı zamanda eksi x kare artı 4x artı 77, bir de son olarak x kare eksi 4x artı 123'ü isteyecek. Peki buradan A artı B ifadesi şuradaki ifadeydi. Bakın şuradaki A artı B yerine tekrardan eksi x kare artı 4x artı 77 yazacağım. Sonrasında C artı D ifadesi buna eşitti. Artı diyeceğim x kare eksi 4x artı 123 diyeceğiz. Bunların toplamını bulalım. Bakın şunlar zaten gitti. Bunlar da gitti. Burada 77 artı 123 oldu. Yani 77 artı 123 ne yapar? 10'un sıfırı elde var 1. 10'un sıfırı elde var 1. 200 olmuş olacak. Yani şurası 200 olmuş oldu. Şimdi geldik buraya. Aynı şekilde burası da 200'dür. Yani 200 ile 200'ü topladığımızda cevabımız buradan ne gelecek? 400 E şıkkı gelmiş olacak.